Şey açılımı yine.
Ha aynen. Aç lan. Ender.
Ya Ender çıktı.
Çağan açmayacak.
Açacak ama yavaş.
Tamam, bir tane açacak ama. Değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Çünkü önceki videoda biraz şey yaptı, ceza çeksin. Kim açacak? Yavaş aç.
Bir dakika. Oğlum hızlı açınca taktik oluyor.
Öyle. Hı.
Böyle yapıyorum ben. Ben de yaptım.
Ya Çağan yüzünden yavaş oluyor ya Brawl Stars'ın.
<laughs> Ya yalan söylüyor.
Bazı yine almışsın.
Ben de. Yeni aldım.
Aç hadi. Aç lan hadi.
Arkadaşlar. Godzilla at. Lan sola gitti. Godzilla sağ. Godzilla yukarı. Godzilla aşağı. Godzilla yukarı. Lan yine sola gitti. Godzilla sağ. Godzilla.